Mesela en güzeli görücü usulü. Biz kendisiyle böyle tanıştık ve nişanlandık. Öyle değil mi Aslan?
Evet Cem Bey. Tabii biz daha geleneksel, biraz daha tutucu insanlarız. Belki yadırgıyorsunuz ama...
Fatoş sen bilirsin şu sıralar Nişantaşı'nın en trendi, en gözde barı hangisi acaba?
Ben nereden bileyim Burhan Bey? E, burası moda dergisi, ne ilgisi var?
Ha, Aslanımın annesini bara götüreceğim de biraz kafayı dağıtsın.
Annemi mi?
He, anneyi. Yazık ya. Bir sabah uyanıyorsun, oğlun evlenmiş, senden habersiz. Resmen bir tragedya. Gitsin de biraz rahatlasın diyor.
Ee, Burhan Bey, siz benim annemi hiç tanıyamamışsınız. Gerçekten ama ne alaka ya?
<clears throat> ee, Burhan Bey, e, bakın e, Fatoş Hanım'ın yanında arkadaşı var, Demir Bey. Demir Tekstil'in sahibidir kendisi. Kendisi de idare müdürümüz Burhan Altıntop.
Merhaba. Fatoş kendisine yeni sevgili yapmış. Oh! İnşallah Allah içinize sindirsin yani.
Estağfurullah.
E, Demir Bey, biz artık gidelim.
Ya siz niye böyle giyindiniz ki?
Demir Bey, artık gidelim mi? <laughs> Buyurun lütfen.
Ya Burhan abi sen ne yapıyorsun?
Ne yaptım ki?
Ya niye öyle yeni sevgili yapmış falan diyorsunuz? Burada durumu idare etmeye çalışıyoruz.
Ne bileyim ben yani. Ne oldu ki şimdi? Ha bir samimiyet olsun diye, bir sıcaklık olsun diye espri yaptım, karşılığını bekledim. Ne var bunda? Ortamda bir sıcaklık yapmaya çalıştım. Ne yapayım? Nereden bileyim ben? Aa! Kendi etrafımda çevirdi. O kadar sinirlendim yani. Ne oldu ya? Ne zamanı? Ne oldu ki? Hangi durum bu?
Aa, ne oldu Fatoş?
Beni terk etti. Artık görüşmeyelim dedi. Affedersiniz dedi, gitti.
Niye?
Bilmiyorum ki. Ha, hiçbir sebep yok. Yaşam tarzlarımız farklı dedim bana.
Vay hayvan vay.
Her şey o kadar güzel gidiyordu ki. Ya dün öyle yemekte böyle elimi tuttu. Ben de elimi kaçırdım. Her şey çok güzeldi yani.
Ya acaba bu salak Burhan'ın potları mı açık verdi ha?
Aa!
Ne oldu?
Ben her şeyi anladım. Bu psikopat Burhan Altıntop dün akşam Demir'le Asparagus'ta kahve içiyordu.
Ne?
Alçak.
Oo, Burhan Bey.
Dün akşam Burhan Bey, Demir Bey'le kahve içiyordunuz. Hayırdır?
He. He. Hmm. Hiç. Yani iş konuştuk. Kendisi bir konuda, bir mevzuda danıştı bana.
Hangi mevzu? Biz sanki biliyoruz o mevzuyu. Demek iş konuştunuz ha? Benim hakkımda ne söyledin sen? Ha? Ne söyledin Demir'e? Çabuk söyle!
Siz bunu neden yaptınız ha Burhan Bey, neden? Ha?
Bu kadar iğrenç olabileceğinizi tahmin etmiyordum Burhan Bey.
Ya niye iki insanın arasına giriyorsunuz? Ayıp değil mi ya?
Ya ben bir şey demedim. Ne demek istiyorsunuz siz?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.